Mahkemeye çıkacaksın.
Anlamadım.
Roma vassallarına tuzak kurup öldürdüğün iddiası var.
Emrinizdeyim general.
Onlar bizi av sanarken biz avcı olacağız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu sürükleyici bir bölümün ardından sona erdi. Kavurd Bey'in sinsice kurmaya çalıştığı planlar bir bir ortaya çıkarken Kont Leon da ummadığı bir son ile karşılaştı ve korumak için çabaladığı Roma onu hapse attı. Peki şimdi neler olacak? Kont Leon ve Kavurd Bey ölecek mi? Alparslan Bey fragmanın sonunda şöyle bir ifade kullanmakta arkadaşlar.
Ağabeyim Kavurt bedel ödeyecek.
Bu aslında bize Alparslan Bey'in ne yapmak istediğini açıkça belirtmekte. Alparslan Bey abisi Kavurd Bey'e büyük bir ceza kesip yaptıklarının bedelini ödetecek. Onu öldürmek istememekte. Kont Leon ise Kral Bagrat'ı tuzağa düşürüp onun yakalanmasını sağladığı için hapse atıldı ve yargılanacak. Yargılanmanın sonucunda idam edileceğini iyi bilen Leon, mahkemeyi beklemeden bir yolunu bulup zindandan kaçacak. Zindandan kaçan Leon'u Alparslan Bey yakalayacak. Çünkü Leon'un Alparslan Bey tarafından öldürüleceğini düşünüyorum. Bunca yaptığı kötülükten sonra onun ölümünün mutlaka Alparslan Bey'in elinden olması gerekmekte. Leon için farklı bir son, onun için mükafat olur çünkü.